Resul-i Ekrem Efendimizin huzuru şeriflerine gelen kadınlar yüksek ses ile konuşurken Hazreti Ömer radıyallahu anh gelip içeri girmeye izin talep etti. Hatunlar süratle perde arkasına çekildiler. Hazreti Ömer'e izin verilip içeri girdi. Baktı ki Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz gülüyordu. Ömer radıyallahu anh dedi ki: Allahü Teala Hazretleri mübarek dişlerini güldürsün ya Resulallah. Neden dolayı gülersiniz? Server-i Kainat Hazretleri buyurdular ki, bu hatunlara hayret ettim ki benim yanımda idiler. Ne vakit ki senin sesini işittiler, kaçıp perde arkasına girdiler. Hazreti Ömer dedi ki, ya kadınlar, beni görünce Resulullah'ın huzurunda olduğunuz halde niçin korkup kaçtınız? Hatunlar perde arkasından dediler ki, ya Ömer, sen yaratılışta şiddetli ve gadablısın. Ey Hattaboğlu, sen sözünden feragat et. Varlığım yedi kudretinde olan Allahü Teala'ya yemin ederim ki, şeytan yolda sana rastlasa, o yolu bırakıp başka yola sapar, yolunu değiştirir.